Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün mini çok amaçlı kampçı el aletini inceleyeceğim. Aynı zamanda uygulamaya geçeceğim. Kılıfı var. Kılıfı şu şekilde kemere takılabiliyor. Fakat şu kısmı çok sağlam olmayabilir. Düşebilir ve aynı zamanda çok çabuk kaybolabilir. Çünkü bayağı küçük duruyor. Evet, incelemeye geçelim. Şu şekilde bıçağı var. Bıçağı deneyeceğim şimdi. Kampta bir patates soyarak. Şöyle. Bıçağı çok küçük olduğu için çok rahat kullanılmıyor. Fakat işlevi, keskinliği bayağı iyi. Evet. Bıçak gayet keskin, kullanışlı. Evet, içerisinde şöyle bir parça var. Hem düz tornavida olarak kullanılır. Aynı zamanda kampta şu şekilde kullanılabilir. Kapağı açma konusunda şu şekilde. Testereyi denemek istiyorum. Bakalım ne kadar verimli. İş görecek mi, görmeyecek mi?
Evet, testeresini de denedik. Gayet başarılı. İş görür her türlü. Çok büyük tahtaları kesmesini bununla bekleyemeyiz. Ama ufak tefek tahtadır vesaire kesiyor. Mini çok amaçlı kamp aletinde şöyle yıldız tornavida var. Yıldız tornavidayı deneyeceğim şimdi. Bakalım ne kadar etkili. Şöyle bir, evet. Deneyelim bakalım. Evet. Gayet kullanışlı. Bayağı kaliteli. Hiçbir ucunda sıyrılma falan olmuyor. Düz tornavida olarak kullanabileceğimiz şöyle bir parçası var. Deneyeceğim şimdi bunu da. Gayet kullanışlı. Evet. Evet. İçerisinde pense ya da karga burnu olarak da kullanılır. Şimdi deneyeceğiz. Bir kablo getirdim. Küçük bir kablo şöyle. Evet.
Da şöyle vidayı çok rahat çıkartıyor. Takıyoruz. Evet. Şöyle de bir parçası var. Tahta ya da metal törpüsü olarak geçiyor. Son olarak konserve açacağını da gösterip videoyu kapatacağım. Bu şekilde hepsini açalım. Evet, son olarak da şöyle hepsini açıp size göstermek istedim ve videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Bunu tavsiye eder miyim, etmez miyim diye sorarsanız eğer, ben bunu size tavsiye ederim. Ufak, çantanızda veya herhangi bir evde bulundurabilirsiniz. Her türlü kullanışlı, rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İş görür mü? İş görür, tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.